Bir kitabın tüm sayfalarını numaralandırılırken sayfalar hata yapılmış ve birden başlayarak yalnızca tek rakamlar kullanılmış, tek sayılar kullanılmış. Bu kitabın sayfalarını numaralandırmak için şurası 149'du, 169 olması gerekiyor. 169 adet rakam kullanıldığına göre kitap kaç sayfadır diye sorulmuş. Şimdi şöyle gerçekleşiyor numaralandırma işlemi. Birden başlıyoruz. Şimdi 1, 3, 5, 7 ve 9 rakamlarını kullanıyoruz. Sadece bunları kullanıyoruz. Sonra bundan sonra artık 9'u kullandığımız için bir sonra yazacağımız sayı 11, bir sonraki 13, 15, 17, 19 diye ilerleyecek. Sonra işte 20'yi kullanamadığımız için 2'yi 3'e geçeceğiz. Şöyle 31, 33, 35 şeklinde ilerleyecek. Tabii bu şekilde ilerledikten sonra bunlar yeterli gelmeyecek. Daha sonra üçlü üçlü yazmaya başlayacağız. 3 basamaklı yazmaya başlayacağız. Mesela 111 yazacağız. 113 yazacağız. 115 bu şekilde devam edecek. Toplam 169 tane kullanacağız bu rakamlardan. Tabii sayarken şöyle saymalıyız. 5 tane burada. Şu 6. 7. 8. 9. 10. 11. diye saymalıyız. Şimdi biz bunu 3 gruba ayırabiliriz. Şuradan da ayırıyorum. Bir basamaklı olanlar. Şimdi bir basamaklı. Şöyle. Bir basamaklı sayılar yazacağız. Toplam 5 tane rakamımız var. Şöyle bir basamaklı. Buraya yazabileceğimiz 5 tane rakam var. O halde biz 5 tane sayı oluşturabiliriz. Tabi bunlarla şöyle sayfa diyelim. Toplam 5 sayfayı numaralandırabiliriz. Kullandığımız rakam sayısı da yine 5. 5 tane rakamla 5 sayfayı numaralandırabiliriz. Eğer iki basamaklı sayılar yazıyorsak, iki basamaklı, bu sefer şöyle olacak. 2 basamak. Şimdi hepsini kullanabiliyoruz. 5 tane rakam buraya kullanırız. 5 tane rakam buraya. Toplam 25 tane sayı oluşturabiliriz. Yani 25 sayfayı numaralandırabiliriz. Ama her birinde iki rakam kullandığımız için, şunların her birinde iki tane kullandığımız için 25 sayfayı numaralandırırken 50 tane rakam kullanmış oluruz. Şimdi 3 basamaklılara geleceğiz. 3 basamaklı. 3 basamaklar şöyle olacak. 3 tane hane var. 5 tane buraya yazabiliriz. 5 tane buraya, 5 tane buraya. Toplam 125 tane sayfayı bunlarla numaralandırabiliriz.
Şöyle 125 tane sayfayı. Tabii bunların her birinde 3 tane kullanıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 125'i 3 ile çarparsak 375 tane rakam kullanabiliriz. Ama biz 169 tane kullanacaktık. Demek ki bunların hepsini kullanmayacağız. Bunu şöyle hesaplarız. Şurayı siliyorum. Bu kısmı da sileyim. Geriye kalan rakam sayısı üzerinden hesaplayabiliriz. Biz zaten 55 tane rakamı 1 ve 2 basamaklı sayılar için kullandık. Yani şu ana kadar kullandıklarımız 55 rakam. Toplam 169 rakam kullanacaktık. 169'dan 55'i çıkarırsak şurası 4, burası 1, şurası 1. 114 tane daha rakam kullanmalıyız. Yalnız bunlar 3 basamaklı sayılar. 3 basamaklı sayılarda 3'er tane rakam kullandığımız için bunun 3'te 1'i kadar sayfada 119 rakam kullanmış oluyoruz. 114'ü 3'e bölersek 11'de 3, 3 kere 3 kere 3, 9, 2, 24'te 3, 8 kez. 8, 16, 24. Demek ki biz şurada eğer 114 tane rakam kullanırsak toplam 169 tane rakam kullanmış oluyoruz. 169 tane rakamın hepsini kullanmış oluyoruz. Ama bunlarla 38 sayfa numaralandırabiliriz. 38 tane sayfa. Şimdi bizden istenen toplam kitabımızın kaç sayfa olduğu. Şimdi 5 sayfayı bunlarla numaralandırdık. 25 sayfayı şurada, 38 sayfayı da burada. O halde bizim kitabımızın sayfa sayısı eşittir 5 artı 25 artı 38. Şurası 30, 38 de burada 68 olur. Demek ki bizim kitabımız gerçekte 68 sayfaymış.